Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi otuz dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için otuz dört adet toptan beş şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numara çekilişi için on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini sizler için ikinci makinemiz gerçekleştirecek ve eğer siz altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde ayrıca sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Şans topu çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız on iki milyon beş yüz elli iki bin dokuz yüz otuz üç T L. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım sevgili izleyiciler. yirmi sıfır iki gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, ilk makinemiz otuz dört adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şans numaramız ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara yirmi bir ve sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Size bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara altı ve sırada üçüncü şanslı numara var. on iki makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango Şans Sonları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. sekiz ve ilk makinemiz için beşinci ve son şanslı numarayı bekliyoruz. on üç. Evet, ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numara çekilişi için on dört adet top ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, on dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Az önce de belirtmiştim. Artı bir numara çekilişi için makinemiz toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirttiğim gibi şans topu çekilişinde sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara on oldu sevgili izleyiciler. İki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar etmek istiyorum. altı, sekiz, on iki, on üç, yirmi bir, artı bir numara on. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum.
Bizler her çarşamba ve pazar saat yirmide şans topu çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanış öncesi sizlere bir hatırlatmamız da var sevgili izleyicilerimiz. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans nokta com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.